Selamlar herkese, ben Arda. Yepyeni bir FIFA iki bin yirmi dört videosunda tekrardan hepinize merhabalar. Arkadaşlar bugün grup maçlarının son maçını oynuyoruz Kopenhag'la. Grupta ilk yaptığımız maç Kopenhag'laydı. Şimdi son maçımız da bununla olacak gene. Bakalım, bu arada arkadaşlar şöyle bir durum da oldu. Ben şu an bunu yeni fark ettim. Şu an Bayern Münih ile United oynayacak. Eğer ki United Bayern Münih'i yenerse onda gruptan çıkma ihtimali var. Şu an gerçekten kendi maçımdan çok onların maçını merak ettim. Şöyle biz yine de maçımıza başlayalım. Biz de kazanmayı oynayalım. Bu arada arkadaşlar like atmadıysanız ve abone değilseniz abone olursanız çok ama çok mutlu olurum. Kimse içeride yok ha.
Nerede?
Ne bileyim. Onlar dışarıda.
Nereye?
Evet arkadaşlar maçımız başlıyor. Dediğim gibi ben en çok olarak şeyi United'la Bayern Münih maçını merak ediyorum. Onların maçı ne olacak? Ee, hangisi gruptan çıkacak? Yani ben açıkçası Bayern Münih'in çıkacağını düşünüyorum. Icardi ile bu arada geldik. Köşeye nokta atışı bir gol yaptık. Asisti de Kerem yaptı. Şöyle çok güzel bir pas attık da Icardi ile çok güzel bitirdik. Bakalım yani ne olacak acaba? Gerçekten çok merak ettim. Şöyle topu alamadık. Yani arkadaşlar şu an zaten Bayern Münih'in berabere kalması bile yetiyor. Ama yani şöyle bir durum da var. Eğer ki Bayern Münih e, yenilirse United'da yedi puan olacak. Yani çok garip bir şey olacak gerçekten. Bilmiyorum artık ne olacak. Hep beraber görürüz. Şu arkadaşlar değişik bir şey deneyeceğim. Top bana gelsin. Garip bir şey deneyeceğim bu arada. Gelsin bir. Geldi. Icardi ile. Hadi be, yapamadım. Arkadaşlar yapmak istediğimi biraz sonra görürsünüz. Angelino. Arkadaşlar bu ne böyle? Yani bir kafa vuruşu. Öyle gerçekten vurabiliyor mu? Yani açıkçası ben daha hayatımda böyle bir kafa vuruşu görmedim. Torreira alamadı. Gene alamadık. Nelson sen alırsın. Nelson da alamadı. Tehlikeli geldiler. İyi kapandık. Hatta artık şunu uzaklaştıralım. Kerem Aktürkoğlu. Geçti. Kerem. Verdi oradan pasını Icardi'ye. Icardi. Mauro Icardi. Verdi Kerem'e. Arkadaşlar bir türlü yapmak istediğimi yapamıyorum. Sizlere ama eğer ki yapamazsam da söyleyeceğim. Şimdilik yaparsam zaten sürpriz olur, görürsünüz. Angelino topu alamadı. Demirbay. Kerem Demirbay da alamadı. Lucas Torreira gidiyor. Torreira o da alamadı. Sacha Boey da alamadı. Victor Nelsson sen al artık yeter. Heh.
Çok bile kaldı top ayaklarında. Şimdi atak sırası bizde. Şöyle seri bir atağa geçelim. Mauro Icardi. Geçti Icardi. Icardi kaleciyle başa baş kaldı. Icardi gidiyor. Icardi arkadaşlar artık yapmak istediğimi anlamışsınızdır. Kaleciye de çalım atmaya çalışıyorum. Evet, çalışıyorum bu arada, söyleyemedim. Kaleciye de çalım atmaya çalışacağım. Kaleyi böyle boş bırakmaya çalışacağım. Bakalım yapabilecek miyiz? Ben yine de ilk önce bir iki atayım. Şimdi yani hiç daha gol yemedik ama ne olur ne olmaz. Bir bakarsınız ummadık baş taş, pardon ummadık taş baş yarar. Bugünlerde arkadaşlar nedense pek konuşamıyorum. Niye böyle oluyor bilmiyorum ama. Neyse de gene deneyeceğim arkadaşlar. Buraya kadar gelince gaza geliyorum. Ama Icardi ile denemememiz gerek. Icardi çünkü e, şu yaptığı hareket e, şey oluyor yani, nasıl diyeyim. Yapabileceğimiz bir şey yok. Çünkü o hep böyle bir ileriye doğru götürdüğü için kaleci her şekilde tutar. Bunu Zaha'da yapmamız gerek arkadaşlar. O gökkuşağı kaldırıyor. Zaha nerede acaba? Zaha sen misin? Güzel. Gördüğünüz gibi mükemmel kaldırdı. Erken yaptık arkadaşlar. Defans doluydu diye dedim. Şimdi defans tutar falan filan. Tamam, bakan bu girsin. Icardi sen çıkmadan bir yap bize bir şovunu. Durun şöyle Icardi ile koşacağım. Enerjisini bir tüketelim. Zaten çıkacak. Tamam, Icardi gidiyor. Icardi sen çıkabilirsin. Wilfried Zaha. Zaha gidiyor. Zaha. Zaha geçti. Zaha bir daha geçti. Zaha hadi be arkadaşlar. Kerem Demirbay. Kaleci Grabara. Yani istediğimde arkadaşlar şöyle Zaha'yı eğer ki düzgün e, yani nasıl diyeyim arkadaşlar, kanatta olmasa böyle forvette olsa yaparım. Şimdi kanattan koşunca defansa bir sürü kişi geliyor. O yüzden yapamıyorum. Şimdi Mertens'e gidiyoruz. Mertens. Zaha neredesin Zaha? Arkadaşlar Zaha yok. Neyse biz de bununla deneyelim. Mertens'e deneyelim. Gene olmadı. Yani bir türlü yapamadım ama olsun. Oo, Kerem Demirbay ile mükemmel bir top engellemesi yaptık. Ve maç bir sıfır bitti. Zaten dediğim gibi yani öyle çok da zorlamadım. Ve arkadaşlar bizim için asıl önemli olan, yani biz zaten her şekil çıkıyorduk. Bakalım Bayern Münih mi Manchester United mi? Arkadaşlar videoyu şu an durdurun ve yorumlar yazın. Bakalım kimler doğru bilecek. Ben diyorum Bayern çıkar ya bence. Eğer ki United çıkarsa da çok büyük bir sürpriz olur. Yani açıkçası çok şaşırırım. Ve arkadaşlar hazır mısınız? Basıyorum. Bastım. Evet, bakıyoruz şu an.
Ve son on altıdayız. Tebrikler, eleme aşamasına yükseldin diyor. Şimdi arkadaşlar hazır mısınız? Son kez basıyorum ve bastım. Son on altı kupa turu kupa sonuçları: Real Madrid, Real Madrid ile Porto, bir Galatasaray'la yani biz de Lazio yapacağız. Barcelona ile Union, P S G ile Sevilla, City ile Inter ve arkadaşlar Bayern çıkmış. Arsenal'la Bayern Münih yapacak. Atletico Madrid ile Newcastle United, Benfica ile Leipzig. Bu arada bakıyorum, evet. Tahminlerimin hepsi tutmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Real Madrid'de çıkmış, City'de çıkmış, Barça'da çıkmış. Şimdi devam et dedik. Ve gördüğünüz gibi artık son on altıdayız. Sonrasında zaten çeyrek final var. Şimdi arkadaşlar videoyu burada durduralım, yani bitirelim artık. Bunu da bir sonraki videoda yaparız. Zaten böyle önümüzde son dört maç kaldı. Şöyle çeyrek bunu yaparız. Sonra çeyrek final, sonra yarı ve final. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.